Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığım en ucuz protein tozlarını deneyeceğiz. Gördüğünüz üzere Pro-Workout var. Burada BCAA'mız var. Glutaminimiz var. Ve burada kreatinimiz var. Buradan tek tek şu an örnekleri göstereceğim zaten. Şunun yanında hediye olarak yolluyorlar. Bunda VPC ve isolate yazıyor. Ve bunda BCAA var, glutamin var. Bir de artı B6 vitaminle şey var. 25 gram proteinimiz var arkadaşlar bir servislikte. Ya bir de banana, yani muz aromalıymış. Ben çok beğendim ve bunların hepsinde tek tek ölçeklerimiz var arkadaşlar. Ve ayrıca yanında 3 tane protein tozlarını veriyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam ben bunları 350 lira civarı bir şey aldım. Mesela bunu neydi onun ismi? Protein OCA mıydı? Neydi onu oradan alırsanız şu 15 servislik değil, onlardaki 16 servislik. Onda da 16 servislik var. Sadece şu protein tozumuz 200 liraya geliyor. 300 liradan indirime düşmüş 200 lira. Ve ben bunları aldım. Bundan 3 tane protein tozu veriyor. Artı BCA'dan bakın 30 servislik var. Göstereyim tek tek. Mesela glutaminden 40 servisliğimiz varmış. Kreatinden de bakayım 40 servislik varmış. Pro-Workout'tan 15 servislik ve artı bu hediye veriliyor. Arkadaşlar yani bunun bu kadar ucuz olma sebebini ben de bilmiyorum. Eğer ki ben bunları denedikten sonra ölürsem <laughs> bu şirketine bildirebilirsiniz. Bunların tadım testini sonra yapacağız. Yani bunların eğer isterseniz tadım testi nasıl falan filan derseniz onları da bir sonraki videoda sizlere gösteririm arkadaşlar. Mesela BCA'da ne yazıyormuş arkadaşlar? Nasıl tüketmeliyiz? 15 yaş altı ve hamileler tüketemez arkadaşlar.
Ali hamile olduğu için tüketemez arkadaşlar.
<laughs> Neyse, içindekiler çilekli ve limon aromalıymış bu. Bakalım. B6 kafein 175 mg kafein de varmış arkadaşlar. Kafein hepsinde olmasını çok beğendim bir yandan da. Biliyorsunuz bizim günde yanlış hatırlamıyorsam 150 gram kafein tüketmemiz lazım. Bir kahvede 80 miligram ne kafein varmış. Yani 2-3 tane kafein içeceğiz. Onu şey yapmamız lazımmış. O burada var. Diyor ki bir porsiyon 7 gram. Yani bir porsiyonda 7 gram varmış. Bak C vitamini de varmış. Teorino tam bilmiyorum ne. Kafein bir de BCA. Bu arkadaşlar 300 mililitrelik suya koyuluyor. Bir defa bunu çalkalayıp kullanıyoruz. Şu da aynı 300 ve 350 mililitrelik suya koyuluyor. Bunu antrenmandan önce, ya bunları antrenmandan önce tüketeceğim. Bu protein tozunu da antrenmandan sonra tüketeceğim. Bunu benle Taner kullanacağız. Zaten öncesi ve sonrası görürsünüz arkadaşlar. Belki yaparız. Şurada da glutamin var arkadaşlar. Bu nasılmış? Bakalım bunun içerikleri nelermiş. Direkt glutaminmiş. Kalenim. <laughs> 5 grammış arkadaşlar bunda. 300 mililitre suya veya şeyden tüketiliyormuş. Antrenman öncesinde tüketiliyormuş.
Yine aynı. Bakayım bu neymiş? Bir porsiyon 300 ml su. Bu da pre-workout'muş. Bunu 15 grammış. Bu aynen bir porsiyon 15 gram. Bunun da tek tek tatlarını deneyeceğiz. Pump kreatin, zaten kreatini bilmeyen yoktur aranızda. Evet, bir porsiyonumuz 5 grammış. 300 ml su diyor. Ne gerek var? Ağzına at, üstüne su koy, bığı yap, iç. En iyisi öyle göm. Şunların bakın burada Choking Cream Flowers var. Bu ürün farklı bir aromalıymış. Onların da aromalarına bakacağız. Bu hangi aromalıymış lan? Çikolata aromalı. Bu da Strawberry Flowers. O ne? Onu bilmiyorum.
Berry şeydi la. Bu kiraz gibi bir şeydi ya.
Galiba olabilir. Bakarız. Kiraz sata iğrenç olur lan. Bu ne aromalıymış la? Bakın bu kreatin. Ne aromalı lan? B6 vitamin bunda da var. Bunun B6 vitamin neyse biz bol bol alacağız ha. Yararı yedik. Bir yandan iyi olur, bir yandan kötü olur.
B6 güneşteki vitamin değil miydi ya?
C vitamini o mal mısın ya?
He he. He, bu B6 C'den iyi.
Bu kreatin ne aromalı yazmıyor ya. Servis sayısı, günlük değer. Çocukların ulaşamayacağı bir yere koyun. Taner'e ulaştırmasın.
Arkadaşlar Ali'nin görmeyeceği yerlere saklayacağım onun için.
Bu güzel ya herhalde. Bu yazmıyor ama. Bunu zaten söylemiştim galiba.
Hı.
Oğlum bu da yazmıyor lan. Ya da yazıyor, ben mi görmüyorum? Bak bunların hepsi şekersizmiş arkadaşlar. O bir yandan güzel, tadı iğrenç olur ama <laughs> sağlam bir vücut yapmak isterseniz.
Alışırsın.
Adamlar demiş zaten ucuz yapıyoruz, bir de şeker mi koyacağız? Ne gerek? Bakayım lan, glutamin glutamin diyor. Tamam da neyle ama? Ananas aromalıymış. Ha, bu ananaslıymış glutamin. Ananas hiç hayatında yedin mi?
Sen?
Artık içeceksin, yemeyeceksin. <laughs> Bu da limonla çilekmiş.
Tamam.
Aynen. Bu limonla çilek öbürlerine tam bakmadım. Bu kadar. Arkadaşlarımız, ürünlerimiz bunlar. Ben şunu çok beğendim. Şunun bir tadına bakarım. Ve yanında unutmadan shaker'ımız geliyor. Bunu da Taner kullanacak. Böyle ehven mehven bir shaker yollamışlar ama abi yollamışlar adamlar sonuçta. Her birinin içinde ölçek var ya. Şunu açmadım. Şunun çikolatalısını bir açalım. Bir içine bakın isterseniz.
Bu arada arkadaşlar direksiyon setimiz geldi. Kurduk falan.
Onların da ayrı bir videosu gelecek.
He.
Şuradan açalım. Açalım Osman Bey. O videoyu biliyor musun?
Hmm.
Ölçek yok. Nasıl?
Adamlar demiş ikisine koyuyoruz, ona da mı koyuyor?
Ana ne avradın, ölçek yok.
Gel içine göster. Kokusu güzel.
Bu ne, kreatin mi?
Yok, bu protein tozu da.
Ne, dur bakayım. Aa, güzel kokuyor.
Arkadaşlar ölçek yok.
Ya onda da olmasın ha. Şimdi 2 saat ölçüyoruz.
Varmış. Tamam, varmış arkadaşlar, varmış.
Ciddi ciddi oradan 2 saattir onu mu arıyorsun?
Aa! <laughs> Oğlum. Yok tamam, varmış arkadaşlar.
Ölçeğin boyutu da baya büyükmüş.
Oğlum protein bak mesela bir ölçek.
Bak ölçeği çıkart bir.
Ben sana koydum mesela, sana bugün bu ölçek usta bak bu 20 gram, 20 gram protein demek.
Ölçeği bir göster.
Varmış, korkuttular beni, dedim nasıl yok, kafam attı. Gördüğünüz üzere içerik paketi bu.
O ananaslıyı gördüğün gibi öbürlerine de bak, belki onlarda da vardır.
Şunları alayım da proteindir yazık yine <laughs> bir tozu bile para bunun. Tadı kötü değil lan. Tadı güzel mi? Değil. Orta.
O sırada Ali sabah bir kalkmıştı, iki tane hepsini bitirmiş.
<laughs> Ve komalık olmuştur.
<laughs> Dıt dıt.
<laughs> Şu arka plan yapacağım şurayı.
Şu en üst rafa koyacağız.
Monitörleri falan görüyorsun, tahtaları görüyorsun. Evim orijinal ya, hiç dağınık değil kesinlikle.
Tabi arkada PlayStation 5'imiz var.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu kadar ürüne 350 lira ben veririm. Siz isterseniz vermeyin, stokta falan kalmaz. Ben alayım hepsini. <laughs> Teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Frosty Ali.
Tadım videosu için de arkadaşlar kaç like istiyorsun?
Ya like isteme değil de yorumlara tadım videosu gelsin derseniz onu da çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.